Hayırlı günler hepinize. Hepiniz A T S kavram videolarının üçüncüsüne hoş geldiniz. Kavram videolarımızda çıkması muhtemel kavramları ele alıyorduk. Kavramlar aklımızı karıştırabiliyordu ama Allah'ın izniyle sınava kadar A T S videolarıyla yüzlerce kavramı inşallah incelemeye çalışacağız. A T S üçüncü videomuzdaki kavramlarımız Şia'dan gelecek. Neden Şia'dan geliyor? Çünkü Şia mezhebi bize sorulduğunda inançlarından, kavramlarından sorulabiliyor ki çıkmış sorumuz çokça var buradan. O yüzden Şia'yı almak istedim. Şia'nın inançları, kavramları bizim için oldukça önemli. Dediğim gibi çıkmış sorularımız zaten var. Hemen ele alalım. Çıkmış soru, çıkacak soru asla unutmuyoruz. Çok dikkat ediyoruz. Gadiri Hum diyorum en başta. Gadiri Hum denilen mevki onlar için önemliydi. Neden önemli? Onlara göre Peygamber Efendimiz veda haccından dönerken bu mevkide açıkça Hazreti Ali'yi halife tayin ettiğini söylemiştir. Gadiri Hum denilen mevkinin önemi işte budur. Görürseniz şaşırmayın diye söylemek istedim. Efdaliyete bakalım şimdi de. Birazcık Arapçamız varsa zaten Allah'ın izniyle aklımızda bir şeyler canlanıyor. Faziletli kökünden geliyor zaten. Efdal, mefdul buralardan hatırlayabiliriz. Ama hazırlık okumayan öğretmenlerimiz de var. Tabii ki ele almak istedim. Efdaliyet mevzusu onlar için neydi? Efdal zaten en faziletli demektir. Onlara göre Peygamber Efendimiz hariç imamlar tüm enbiyadan faziletlidir. Bakın, imamlar tüm enbiyadan faziletlidir. İlk üç halifenin hilafeti batıldır. Neden ilk üç halifenin hilafeti batıldır? Çünkü Hazreti Ali onlardan daha faziletliydi. Bu yüzden de onların hilafeti onlara göre batıl olmuştur. Ama burada Zeydiye'yi yazmak istedim. Aslında bu bir konu özet videosu değil ama efdaliyet mevzusu açılınca Zeydiye'yi söylemeden olmaz diye düşünüyorum. Zeydiye ne demişti? Efdal varken mefdul de lider olabilir demişti. Efdal onlara göre neydi? En faziletli. Bakın Zeydiye de Hazreti Ali en faziletli diyor. Ama ne demiştir? Mefdul yani daha az faziletli olan da lider olabilir efdal varken. Yani Zeydiye ne olarak gördü? İlk üç halifenin hilafetini de doğru olarak görmüştür. Batıl olarak görmemiştir. Efdal varken mefdul de yani daha az faziletli de lider olabilir demiştir Zeydiye ve burada Şia mezhebinden farklılaşmıştır. Birçok konuda farklılaştığı gibi. Hemen beda kavramımıza gelelim. Beda kavramı soru olarak karşımıza geldi. Beda nedir? Allah'ın bir şekilde vuku bulacağını söylediği bir olayın başka şekilde vuku bulmasıdır.
Onlara göre onlar bazı şeyleri yapıyorlardı. Ne diyorlardı? Bunu bana Allah yaptırdı. Bunu Allah emretti. Ama sonradan o şey başka şekilde vuku bulabiliyordu. Onların dediği şekilden başka şekilde meydana gelebiliyordu. Böyle olunca ne diyorlardı? Haşa Allah fikir değiştirdi. Allah başka bir karar verdi diyorlardı. Başka şekilde vuku buluyordu. Bakalım ilk defa Muhtar Es-Sakafi isyan çıkarmıştır Hazreti Ali'nin intikamını almak için. Ve bu isyanda ne demiştir Muhtar Es-Sakafi? Bu isyanı bana Allah yaptırıyor, başarılı olacak demiştir. Ama bu isyan başarısız olmuştur. İlk defa bakın o yapmış. Sonra hepimizin bildiği aslında çıkmış sorumuz da bu örnekten geldi. Cafer Es-Sadık ne dedi? Oğlum İsmail imam olacak dedi. Ama oğlu İsmail küçük yaşta öldüğü için imam olmadı. Cafer Es-Sadık'ın dediği şey bakın imam da o zaten. İmamın dediği bir şey kesinlikle onlara göre doğruydu. Çünkü imamlar masumdu. Cafer Es-Sadık bir şey söylüyorsa bunu ona Allah söyletmiştir onlara göre. Cafer Es-Sadık benim oğlum imam olacak, İsmail imam olacak dedikten sonra İsmail küçük yaşta ölmüştü. İsmail imam olmamıştı. Onlar peki bu olaya nasıl bakıyorlar? Allah söyletti. Evet, Allah bir şekilde vuku bulacağını söyledi. Ama bu olay başka şekilde vuku buldu, karar değiştirdi vesaire diyorlardı. Beda bizim çıkmış sorumuzdu. Recat'a bakalım şimdi de. Ric'i kökünden geliyor zaten. Recat dönmek anlamında. Bazı imamların saklandığı, daha sonra geri dönecekleri inancı onların ünlü inançlarındandı zaten. İmamların gaybet dönemi vardı. Şu anda da gaybet, büyük gaybet döneminde olduklarını düşünüyorlar. Yani nedir büyük gaybet dönemi? İmamdan haber alamıyoruz ama imam geri dönecek illaki, sadece saklanmıştır diyorlardı. Şu an gizlilik döneminde olduğunu düşünüyorlar. Bazı imamlar saklanmış, daha sonra geri dönecekler onlara göre. Devam edelim hemen takiye kavramımızla. Takiye nedir? Tehlikeli durumda inancı örtmek, örtülü davranmak. Zaten anlamı örtülü davranmaktır. Mesela zor bir durumda kaldığınızda, yolda bir düşmanla karşılaştığınızda, bir şey olduğunda Müslüman olduğunuzu ya da Şii olduğunuzu onlara göre gizlemek zorundasınız. Takiye yapmak zorundasınız yani. Tehlikeli durumda inançlarını gizliyorlardı. Buna da takiye diyorlar. Örtmek, örtülü davranmak onlara göre çok önemli bir durumdur. Yapmak gerekiyor. Mut'a nikahına bakalım şimdi. Süreli nikahtı. Biliyorsunuzdur çoğunuz zaten. Yine Zeydiye yazmak istedim. Çünkü Zeydiye mut'a nikahını haram kabul ediyor. Süreli nikahı. Tevella ve teberra belki de bu videoda en az bildiğimiz kavramlar, o yüzden bizim için daha fazla önemli olabilir. Tevella nedir? İmamları ve ehli beyti sevmek. Aynı zamanda onları sevenleri de sevmek. İmamları ve ehli beyti seven insanları da sevmek tevellaya giriyor. Teberra, tevellanın tam tersi.
Onlara kin duyanlardan uzaklaşmaktır. Bakın, imamları ve ehli beyti sevmek, onları sevenleri de sevmek tevella. Her şey güllük gülistanlık burada. Onun tam tersi teberradır. Onlara kin duyanlardan, onları sevmeyenlerden uzaklaşmak, onları sevmemek de teberraya giriyor. Tevella ve teberra bu videoda en az bildiğimiz kavramlar olabilir. O yüzden bizim için daha fazla önemli olabilirler. Böylece A T S videolarının üçüncüsünün de sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.